Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Sony Ericsson T yüz modelli e, telefonu inceleyeceğiz. Bu telefon e, Türkiye'de e, zamanda çok satmış mı satmamış mı bir bilgim yok. Ama e, çok zor bulunan bir telefon şu an, yıl iki bin yirmi dört. E, zor bulunan bir telefon koleksiyon açısından. Telefon e, çalışıyor benim elimdeki. Ben de zaten e, bir sürü marka, model telefonlar var. Hepsinin tanıtımlarını kanalına, kanalıma yükleyeceğim. Bütün telefonları detaylıca tanıtacağım. Şimdi bu telefonumuzda Sony Ericsson T yüz bir telefon bu şekilde. Sony Ericsson. Şurası pili biraz şiştiği için çatlamış ama onun haricinde çok temiz bir telefon. Şimdi ilk önce telefona bir menüsüne bakalım. Telefon defteri diyor. Mesajlar, arama bilgisi, ayarlar, ekstralar, W A P servisleri ve kısa yollar var. Ee, şimdi tekrardan menümüze geçelim. Telefon defterine bakalım. Ee, burada telefon defteri, işte bul ve ara yazıyor. Numara ekle, bul ve düzenle vesaire, kişi ziller, kişisel ziller, gruplar, e-mail adresleri ve seçenekler, bellek durumu, özel numaralar şeklinde telefon defterimiz varmış. Ee, o dönemler zaten e, gelen çağrıları da, cevapsız çağrıları da görebiliyorduk bu telefonlarda. Bunlar çok güzel telefonlardı. Şimdi mesajlara bakıyoruz. Sesli posta ara, gelen kutusu var, yeni gönder, gitmeyenler, kalıplar, gönderilen mesajlar, seçenekler. Seçeneklerimiz var. Arama bilgimiz var. İşte cevapsız aramalar burada gözüküyordu. Çağrı ücretleri, cevapsız arama, çağrı listesi, çağrı sayaçları, gelecek arama, seçenekler vesaire. Ayarlar var. Pardon. Şöyle ayarlara gelelim. Tuşlarına biraz alışmak zor. Ben kullanmadığım için bu telefondan daha önce. Sesler, alarmlar var. Sesler, alarmlar. Zil sesine bir bakalım hemen telefonun. Bir daha yapalım. Telefonumuzun sesi bu şekilde, zil sesi. Klasik e, Sony Ericsson'un zil sesiydi bu. Zil tipleri var.
Bunların e, bu şekilde zil sesi vardı bu telefonun, işte gördüğünüz gibi. Fazla çalmayacağım çünkü pil e, sıkıntı olduğu için telefon kapanabilir. Zil seslerini geçelim şimdilik. Profiller var ayarlarda. Çağrı ayarları, şebekeler, ekran, dil, saat ve tarih, kilitler, hands free, telefon ismi, fabrika ayarları gibi seçenekler mevcut. Ekstralar var. Ekstralarda neler varmış? Turkcell, ajanda, saat, resimler, hesap makinesi, oyunlar. Oyunlara bakalım hemen. Ball Pop diye bir oyun varmış. Naval Fleet diye bir oyun var. Q diye bir oyun var. Yukon Struggle diye bir oyun var. Vuizi diye bir oyun var. Oyunlar da bu şekildeymiş. otuz üç ondan e, önce mi sonra mı çıktı bilmiyorum. Büyük ihtimalle sonra çıktı. Çünkü otuz üç onun zamanında e, Ericsson vardı. Sonra Sony Ericsson'u satın aldı. Sony Ericsson oldu adı. iki bin dört iki bin beş senesine ait olduğunu düşünüyorum. Ya da iki bin iki senesi falan. Tam bilmiyorum. E, bakarım. Ee, şimdi W A P servisleri varmış. Bunlar da işte Turkcell'in Turkcell W A P varmış. Bookmark, push gelenler, U R L girin, W A P profili seç, on, ön belleği tara, şey ön belleği sıfırla, W A P ayarları gibi şeyler varmış burada da. Kısa yollar var. Kısa yollar, e, toplam ücret, toplam süre, gönderilen süre, gelen süre, gönderilen S M S, zil sesi, profil seç, çağrı yönlendir, alarmlar, zaman sayıcı vesaire vesaire, kronometre falan. Bunları büyük ihtimalle kendimiz ayarlıyorduk kısa yollara. Hemen basıp da o ayarı yapabilmek için. Telefon kısaca bu şekilde. Ee, böyle de tatlış bir animasyon var. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Böyle bir dalgıç adam. Telefon görüntü olarak benim çok hoşuma gitti. Şu şekilde yanı mavi. Şurada Sony Ericsson'un logosu. Şurada Sony Ericsson yazımız. Şurada da e, yukarı kaydırdığımız zaman e, tarih bilgisi, profil normal, işte profil bilgisi, tarih bilgisi, gün bilgisi mevcut. Yukarı aşağı kaydırarak şuradaki tuşu bu menüye ulaşabiliyoruz. Durum kısmı gibi bir menü yapmışlar. Şurasında bir ışık var ama bu niye çalışmıyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle e, hat olmadığı için, yani alo diyemiyoruz. E, telefon çünkü yedi yıl boyunca ve daha üzeri bir süre kullanılmadığı için kapanmış. E, sim kart taksak da geçersiz telefon diyor. E, konuşamıyoruz hiç kimseyle. O yüzden belki ışık yanmıyor şebeke olmadığı için. Burası şebeke ışığıdır normalde. Evet, e, Sony Ericsson'umuzun e, tanıtımı bu şekilde. Sony Ericsson T yüz modelimiz. E, bir sonraki telefon incelemesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.